He admitted forgetting the deadline.
Teslim tarihini unuttuğunu kabul etti.
Although it was risky, she invested.
Riskli olmasına rağmen yatırım yaptı.
She reminded me to call the doctor.
Bana doktoru aramamı hatırlattı.
If I had studied, I would pass easily.
Ders çalışsaydım kolayca geçerdim.
He apologized for being careless.
Dikkatsiz olduğu için özür diledi.
They denied spreading the rumor.
Dedikoduyu yaydıklarını inkar ettiler.
Although it was strange, he believed it.
Garip olmasına rağmen buna inandı.
She insisted on doing it herself.
Onu kendisinin yapmasında ısrar etti.
He avoided looking at me.
Bana bakmaktan kaçındı.
She succeeded in convincing him.
Onu ikna etmeyi başardı.
Although it was hard, he continued.
Zor olmasına rağmen devam etti.
He promised to work harder.
Daha çok çalışacağına söz verdi.
If I had helped, it would be easier.
Yardım etseydim daha kolay olurdu.
She congratulated me on my progress.
İlerlemem için beni tebrik etti.
They advised me to rest more.
Bana daha çok dinlenmemi tavsiye ettiler.
Although it was boring, she listened.
Sıkıcı olmasına rağmen dinledi.
He pretended to be sick.
Hasta gibi davrandı.
She admitted losing her wallet.
Cüzdanını kaybettiğini kabul etti.
If it rains, we will take the bus.
Yağmur yağarsa otobüse bineceğiz.
He apologized for not coming.
Gelmediği için özür diledi.
Although it was noisy, he worked.
Gürültülü olmasına rağmen çalıştı.
She reminded me to lock the car.
Bana arabayı kilitlememi hatırlattı.
They avoided telling the truth.
Gerçeği söylemekten kaçındılar.
Although it was unusual, she tried it.
Alışılmadık olmasına rağmen denedi.
He denied stealing the idea.
Fikri çaldığını inkar etti.
If I had practiced, I would improve.
Pratik yapsaydım gelişirdim.
She succeeded in finishing early.
Erken bitirmeyi başardı.
They invited me to the conference.
Beni konferansa davet ettiler.
Although she was nervous, she spoke.
Gergin olmasına rağmen konuştu.
He promised to stay quiet.
Sessiz kalacağına söz verdi.
She avoided making mistakes.
Hata yapmaktan kaçındı.
If it gets cold, we will wear jackets.
Hava soğursa ceket giyeceğiz.
They congratulated her on her promotion.
Onu terfisinden dolayı tebrik ettiler.
Although it was unusual, he joined.
Alışılmadık olmasına rağmen katıldı.
He insisted on paying.
Ödemekte ısrar etti.
She apologized for shouting.
Bağırdığı için özür diledi.
If I had prepared, I would do better.
Hazırlansaydım daha iyi yapardım.
They advised me to be careful.
Bana dikkatli olmamı tavsiye ettiler.
Although it was heavy, she carried it.
Ağır olmasına rağmen taşıdı.
He admitted being confused.
Kafasının karıştığını kabul etti.
She reminded me to write the essay.
Bana makaleyi yazmamı hatırlattı.
If he had tried, he would succeed.
Denediyse başarılı olurdu.
They avoided arguing.
Tartışmaktan kaçındılar.
Although she was tired, she joined.
Yorgun olmasına rağmen katıldı.
He succeeded in winning.
Kazanmayı başardı.
She pretended not to understand.
Anlamamış gibi yaptı.
If I were you, I would leave.
Senin yerinde olsaydım giderdim.